Evet arkadaşlar, şu an ezan okunuyor. Sesim çok iyi gelmeyebilir. Arkadaşlar şimdi ben motora en son attığım video seyban performans tanıtım videosuydu. Onu attım arkadaşlar. Ondan bir hafta sonra, bir buçuk hafta sonra seyban taktırdım motora. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Böyle bir tork artışı hiçbir şey yok. Acayip bir tork arttı. Bakın şu yolu görüyorsunuz mu? Yolun dikliğini. Bak şu direk ve tellerden anlarsınız yolun dikliğini. Bak oraya doğru hop. Oradan aşağısı da asfalt zaten. Şimdi bu yokuşun ben normalde çıkamıyordum. Bak onu diyeyim. Seyban taktırmadan, yani beyin taktırmadan çıkamıyordum. Bakın şimdi bir elimde telefon, bir elimde de yani bir tek elimde de motoru kontrol edeceğim. Bak hiç şey yapmayacağım ya. Bir de şarjı şu an ananı. Şarjı bir de şu an düşük seviyede. Hiçbir de rampada şey yani düz yoldan destek alarak çıkmayacağım. Bakın şimdi. İzleyin. Şuradan döneyim. Şuradan. Dön. Bakın şimdi. Rampada şu an videoda belli olmuyor rampanın dikliği. Rampa bayağı dik. Motor da burada. Elimde fren bak. Bıraktığım zaman rampa olduğunu anlayın. Bak kayıyorum bak. Fren hatta buradan göstereyim inanmazsınız. Bak motor gidiyor, rampadayız. Şimdi basıyorum gaza. Şarjımız da düşük seviyede. Kodum gazı. Motor tek elle vallahi billahi zapt edilmiyor. Bak burada kalkayım sizin için. Bak bak motor zapt edilmiyor. Gerçekten seyban performansın ananı avradım, kayıyorum lan kayıyorum. Ah kayıyorum. Seyban performansın para verilen para vallahi hoş.